Birbuçuk T V'den Adana'nın Yeni Nesil Ekranı'ndan tekrar merhabalar sevgili izleyenler. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Adana'daki K H K'lılarla buluşması sürüyor. Büyükşehir Belediyesi fuaye alanından biz de zaman zaman aktüel canlı yayınlarımızı sürdürüyoruz. Ee, içeride toplantı devam ediyor. Biz de bu arada hem toplantının nabzını tutmaya devam edeceğiz hem de e, az önce altı çizdiğim gibi konuklarla e, ambiyansı da sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Yalnız Cumhuriyet Halk Partisi e, Tarım Politikalarından sorumlu Genel Başkan Danışmanı Sayın Orhan Sarıbal var. Efendim hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim, hoş bulduk.
Sizi ikinci kez Adana'da ben bir yayında ağırlıyorum. Daha önce başka bir yayına bağlamıştık.
Elbette.
Siz Adana'ya aşina bir isminiz. Tarım politikaları konusunda Türkiye'yi fotoğrafını net çekebilen isimlerden birisiniz Türkiye'de. Ee, Murat Yıldız da sorularla katkıda bulunacak yayınımıza. Ee, bugün e, öncelikle bu toplantıyla başlamak gerekirse Türkiye'de e, K H K zulmünün e, fotoğrafını ilk kez çekecek çok kapsamlı bir rapor ortaya çıkacak. Bu buluşmaların ilki de Adana'da yaşanıyor. Ee, yaşarken ölüme mahkum edilen e, K H K'lılar sorunu nasıl aşılacak? Bu toplantıdan nasıl bir şey çıkmasını umut ediyoruz?
Ee, şöyle, herkes bilir, iki bin on altı on beş Temmuz'da FETÖ darbe girişimi meselesi üzerinden e, çok zor ve sıkıntılı bir süreç başladı. Ama onun hemen devamında yirmi Temmuz'da iktidar mecliste OHAL kararı alarak ülke başka bir döneme girdi. Yani bir tarafta bir darbe girişimi, öbür tarafta yirmi Temmuz'dan itibaren bir sivil darbeyle karşı karşıya geldik. Ve o gün şunu gördük, e, birdenbire kamuda tam yüz elli binin üzerinde insanın işine son verildi.
Evet.
Elbette darbe girişimiyle, FETÖ'yle bağlantı olanlarının yargılanması, sorgulanması, atılması bir başka iş. Ama bütün mesele özellikle yirmi Temmuz olağanüstü hal darbe meselesinden sonra, ki darbe o, işten atılanlara baktığımızda FETÖ'yle ya da paralel devlet yapılanmasıyla hiçbir ilişkisi olmadığı halde demokrat, çağdaş, Atatürkçü, solcu, FETÖ ve FETÖ meselesiyle hiç ilişkisi olmayan insanlar kapı önüne konulmaya başlandı. Çok hızlı bir şekilde. Gördük ki başka bir yere evrildi iktidar bunu.
Bir muhalif avına dönüştü kanun hükmünde kararnameler.
Bir, evet, aynen öyle. Yani bugün, bugün, bugün gördüğümüz iş şu. Bu yaklaşık, bugün on beş Haziran, on altıda oldu. Yaklaşık beş yıl aşağı yukarı süreç geçti. Bir ay sonra beş yılını dolduracak. Bakıyoruz ki iktidar bunu çok ciddi anlamda fırsata çevirmiş. yirmi Temmuz sonrası yaptığı sivil darbeyle, o halle aslında amaçladığı devletin bütün yapısını değiştirmek, devleti tamamen kendi bünyesine almak, yargıda, hukukta, adalette, eğitimde, sağlıkta, bütün kurumlarda Kendi kurmak istediği devlet anlayışına muhalif olacak, itiraz edecek hiçbir kamu personelini bırakmayarak, onları oradan temizleyerek onun yerine kendi devlet yapılanmasını kurmaya çalışan bir mekanizmaya döndürdü. Tam da zaten,
Bu arada Türkiye'den çok tartıştığımız liyakat da, liyakat meselesi de alt üst edilmiş oldu. Değil mi?
tabii zaten orada liyakat falan aramıyor. Bir kişi karar verecek, şunları yapın diyecek ve onun dışında liyakat olmuş, diploması olmuş bunun hiçbir önemi yok. Bütün mesele saraya ve tek adama biat etme. Bugün geldiğimiz noktada biliyorsunuz mecliste bir araştırma komisyonu kuruldu. on beş Temmuz FETÖ darbe girişimi araştırma komisyonu kuruldu. O komisyonda birileri dinlendi, birileri dinlenmedi. Alakasız kişiler dinlendi ama bugün MİT Müsteşarı, bugün Milli Savunma Bakanı gelip o komisyona ne yazık ki bir açıklamada bulunmadılar. O komisyon onları getirip onları dinleyemedi.
Evet.
Şimdi bu işin bir paradigması. Çok önemli olarak orada duruyor.
Bir tarafında çok ciddi insani dramlar yaşandı bu işle alakalı.
Ama öbür tarafta evet hiç alakası olmayan insanlar adeta bakın öğretmen yerinden edildi, işinden edildi.
Evet.
Bu adam limon bile satıp evine ekmek götürmedi. Ailelerine baskı yapıldı. Etrafındaki insanlara baskı yapıldı. İnsanlar adeta açlığa ve adeta ölüme mahkum edildi.
Ölüme mahkum edildi.
Ve bu hala sürüyor. Ve bunu yaparken de büyük bir adaletsizliği gördük orada. Eğer FETÖ darbe meselesi üzerinden işinden atılmışsa, A K P ile siyasi bir bağ varsa ya da iş dünyasıyla bir ilişkisi varsa ya da iktidar tarafından kendi amaçlarına hizmet eden bir yapıysa, siyasetçinin A K P'li, siyasetçi ve e, ekonomi ile ilgisi olursa A K P'li, bunların hepsi dışarıda. Hepsi görevine iade edildi ama bugün özellikle bu salona gelen, bir öncesi İzmir'de yapılan, bugün burada yapılan ki burada şimdi İz-, Adana, Hatay ve Mersin'de K H K mağdurları buraya geldiler.
Evet.
Buraya baktığımızda karşımıza bambaşka bir siyasi durum çıkıyor. Biraz önce söylediğimiz ne bu? KESK, DİSK, TMMOB, yani emek örgütlenmeleri, yani iktidarın olası siyasetine karşı olan, onu çok benimsemeyen, ona karşı itiraz eden, kral çıplak diyen kim varsa demokrasi bileşenleri olarak bunlar işlerinden alındı.
Emek örgütlenmeleri, demokrasi bileşenleri olarak tamamlayabiliriz bunları.
Dava kazanmalarına rağmen, iş iadelerinin olmasına rağmen iade edilmedi.
İade.
Şöyle şeyler de yaşandı tabii. Göreve iade edildi ama bakıldığında hayatını kaybeden, vefat eden insanların e, mahkemede aklanıp göreve iadesinin yapıldığını da gördük. Yani bir insan hayatını kaybettikten sonra e, gelen adalette adalet olmadı. Vicdanları kanatan bir müesseseye dönüştü burada durum. Murat Yıldız, senin var mı Bekir'e sormak istediğin?
Evet, bu arada e, hani siz K H K için bugün buradasınız ama bu ülkede işte K H K sorunu var, E Y T sorunu var. Tarihinde e, olmadığı kadar Atatürk'e hakaret e, ediliyor. Bunun yanında E, bütün muhalifler hain ilan ediliyor ve yönetilemeyen pandeminin yarattığı büyük bir tahribat, işsizlik ve yoksulluk sürekli büyüyor. Bu nereye kadar gidecek?
Bu çok net. Şuradan bir, bir isterseniz bitireyim.
Evet.
Yani dolayısıyla bu OHAL ve iktidarın şu anda yaptığı K H K meselesi ciddi anlamda bir insanlık dramına ve travmasına dönüşmüş.
Evet.
Dediği gibi ölen insanların arkasından beraatları çıktı. Ölen insanların arkasından davalar
Onlarcası Meriç Nehri'nde
Evet, evet.
sonuçlandı.
boğuldu.
Göreve iadeleri çıktı.
Onlarcası intihar etti.
Ama asıl olan, asıl olan bir de yaşayıp da hem kendileri hem aileleri büyük bir zulüm içinde olanlar. Bu geçen beş yıl sonrasında bugün bu insanların durumu ne? Ne yaşıyor bu insanlar? Dava kazanımlarına da biliyorsunuz bir komisyon kuruldu mecliste.
Hı hı.
Başka bir komisyon. K H K'ların dosyalarını inceleme.
Evet.
Çünkü yargı sürecinin tamamlanabilmesi için iç yargı sürecinin o komisyondan dosyaların çıkması, daha sonra iç hukukun tükenmesi ve gerekirse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yolu açılması lazım.
Evet.
O komisyon şu anda iç hukuk, iç hukukun engellenmesini, ilk iç hukuk sürecinin tamamlanmasına engel bir durumda. En büyük problem orada. Komisyon kuruldu, dosyalar yetmiş bin yetmiş beş bin dosya orada ama ne yazık ki bunların çok azı incelendi, çok azına karar verildi ve incelenmiyor. İncelenmediği ve karara bağlanmadığı için de şu anda iç yargı süreci tüketilemiyor ve oradan doğru da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidecek bir mekanizma yok. Yani zulüm ağırlaşmış bir şekilde devam ediyor.
Evet. Hak arayışının önünde tıkanmış oluyor böylelikle.
Hak arayışları, hukuksuz, adil yargılama, demin söylediniz. O hal ilan ettiklerinde zaten Avrupa Birliği'ne dediler ki biz adil yargılamayacağız. Dediler. Demokrasi ve insan haklarını askıya aldık dediler. Çok açık bir şekilde söylediler. Ve beş yıl geçmesine rağmen düşünün beş yıl. beş yılda hala kimin ne kadar suçlu olduğuna dair bir sonuç yok. Yargılanıp her türlü hukuki sürecin bittiği ve tamamen beraat etmişler de hala görevlerine iade edilmiyor. Sürekli Anayasa Mahkemesi üzerinden yeni kararlar çıkartıp açıkçası hukuksuzluğa hukuksuzluk ilave ederek bir acı travma yaşatıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla bugün burada son durumu tahlil ediyoruz. İnsanların durumu ne durumdadır? Nasıl bir zorluk yaşıyorlar? Bu zaten bu süreci biz C H P olarak sürekli takip ettik. Yaklaşık yirmi beş bin K H K mağduruyla yüz yüze yetmiş beş bin dosyayı da inceleyen bir komisyonumuz var bizim. O komisyonun başında Ankara Milletvekilimiz, eğitimden sorumlu M H K üyesiydi o zaman. Ee, Yıldırım Kaya vardı. Bugün de burada bu salonda.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir süreci getirdik. Şimdi ona devam ediyoruz. Hak arayışlarımızı sürdüreceğiz. Gerçekten, hakikaten FETÖ ve darbe girişimiyle bağlantısı olmayan arkadaşlarımızın yine dertlerini, yine sorunlarını öne çıkarıp onların hak ihlallerinin giderilmesi için çaba sarf edeceğiz. Nereye kadar gidecek? Bu durum bir sürü mesele var. Keşke sadece öyle olsaydı. O hali ilan ettikten sonra aslında hemen arkasından iki bin on yedi referandumunu yaptılar. on altı Nisan hatırlayın. Orada zaten aslında o hal kararlarını yasallaştırdılar. Yani bir yerde o halle hukuksuzluk, adaletsizlik, Haksızlıklar hayata geçirilmişken o referandumla anayasal değişikliği yaparak tek adam sistemine geçerek aslında bir yerde onu yasallaştırdılar. yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimiyle de bunları yürütmeye koydular. Fiilen uygulamaya koydular. Yani bugün hala bu ülke aslında o hal koşullarını yaşıyor. Demediler mi iş dünyasına? Bakın grevi kaldırdık. Bildiğinizi yapın. Bu neydi? Emek dünyasının hak aramasını yok ettiler. E Y T'lerden bahsettiniz.
Evet.
Ha.
E Y T'ler yani in, olabilecek sağlık güvenceleri yok. Maaşları yok. Bir yerde çalışamıyorlar. Bu başka bir travma.
Ama Cengiz'in vergi borcu, E Y T sorunu, silinen vergi borcu bunun sorunu çözebilir.
İşsizlik. İşsizlik. Elbette öbür tarafta o çeteleşme içinde olan devletin bütün kaynaklarının teslim edildiği.
Tabii. Kaynağı nereye ayırdınız? Bir siyasi tercih. Sayın Genel Başkanınız böyle söylüyor. Yani aslında bu kaynak var ama bunu nereye ayırdınız?
Evet.
Siyasi tercih. İşte beşli çetenin vergi borçlarını mı sileceksiniz? Yoksa işte E Y T'lilerin ve diğer mağdur kesimlerin sorunlarını mı çözeceksiniz?
Evet. Çok net. Bunun adı çok çok basit mesela. on sekiz yılda iki yüz defa kamu ihale kanunu değişir mi? Yani bu ülkede hiçbir müteahhit yok. Bütün ihaleler belirlilerine gider. Ve bunlar sık sık dediğiniz gibi vergileri affedilir. Dediğiniz gibi ödüllendirilir. Sadece bunların yetenekleri midir bu? Bir de böyle bakmak lazım. Acaba hiç mi siyasi ayakları yok? Aynı FETÖ'de olduğu gibi. Yani memurdan FETÖ'cü buldular, postacıdan FETÖ'cü buldular, işçiden FETÖ'cü buldular, öğretmenden FETÖ'cü buldular. Her hayat, hayatın her alanında FETÖ'cü buldular. Ama nedense siyasetin FETÖ'cü ayağı hiç yok.
Siyasette bulamadık.
Çünkü yani bu ordunun içindeki FETÖ'cüleri öğretmenler atamıştı. Ya da kamunun içinde darbe girişiminde bulunanları çiftçiler atamıştı. Ee, öğretmenler, diğer memurlar, K H K ile atılanlar belirlemişti. Siyasetçiler bunları atamamıştı. Yani e, dolayısıyla ortada çok soru, çok da cevap var. Peki nereye kadar gidecek? Bakın bu ülkede demokrasinin inşa edilebilmesinin temel koşulu halkın kendi yurttaşlık meselesini görmesi, kendi bu ülkenin sarayın ve saltanatın kulu kölesi değil, bu ülkenin birer vatandaşı olduğunu, kendi hak ve özgürlüklerinin olduğunu, vatandaş varsa devletin var olacağını, vatandaş varsa sarayın, iktidarların, siyasetin var olacağını görme zamanıdır. Dolayısıyla burada çok net bir tavrımız var bizim. Bu ülkede demokrasiyi isteyenler, diktatörlüğe ve tek adama karşı olanlar, bireysel hak ve özgürlükleri isteyenler, bu ülkedeki barış, kardeşlik, uluslararası ilişki üzerinden Hep birlikte bu topraklarda insanca yaşayacağımızı içselleştirenlerin bir araya gelme zamanıdır. Bu ancak demokratik yollarla ve bir hızlı seçimle giderilecektir bu arızalar. Çünkü ortada çok ciddi bir sorun var, çok ciddi bir arıza var. Emek dünyası şu anda tamamen anayasada olmasına rağmen sendikasızlaştırılmaktadır.
Evet.
Örgütsüzleştirilmektedir. Bakın tarım kesimi, çiftçi mülksüzleştirilmektedir. El değiştirilmektedir. Kapitalizmin yarattığı mülksüzleştirme, mülkiyetin el değiştirme modeli Türkiye'de çok vahşi bir şekilde uygulanmaktadır. Aynı şekilde bugün altmış milyon civarında çalışabilir insan olmasına rağmen sadece ve sadece yüzde bunun yüzde ellisi kadar, yani yirmi yedi otuz milyon insan ancak iş bulmaktadır. Ve ne yazık ki kayıtsız işçiler,
Evet. Genç işsizlik yüzde otuzlara dayanmış.
genç işsizlik çalışandan çok daha fazla. Şimdi bu normal bir şey olabilir mi?
Evet.
Burada artık kalkıp o parti, bu parti, şu bu demenin zamanı da çoktan geçti. Ya hep birlikte, ya hep beraber bu bozuk düzene, bu saray saltanatına kral çıplak deyip birlikte mücadele edeceğiz. Başka da yolumuz yok. Mücadele edeceğiz. Bu binlerce yıllık Anadolu coğrafyası, binlerce yıllık Anadolu, ne krallar ne padişahlar geldi geçti. Bunlar da gelip geçiyor ama buna biz öncülük etmeliyiz. Buna biz yol açmalıyız. Buna biz önderlik, liderlik etmeliyiz ve demokratik yollarla bu iktidarı alaşağı etmenin başka bir yolu yoktur. Seçimle, sandıkla iktidarı göndereceğiz ve bu topraklar çok birikimli, çok birikimli. Biz burada bütün ama bütün insanları da vatandaşımız, kendimiz gibi. Ben hangi haklara sahipsem, Anadolu'nun hangi köşesinde olursa olsun o kişi de bu haklara sahiptir. Ama öyle bir ülkede yaşıyoruz ki şanslı doğanlar ve şanssız doğanlar var. Olmaz.
Son zamanlarda o aynı haklara sahip e, metaforuna yola çıkarak son soruyu sorayım. Toplantınızda da çok mani etmeyelim sizi. Bugünlerde işte e, normal sıradan vatandaşlarla aynı haklara sahip olmayıp da imtiyazlı haklara sahip olduklarının videolarla ortaya çıktığı günler yaşıyor. Sedat Peker videoları. İşte bir e, haber bülteni sunucusundan bahsediliyor. on milyon euro e, taleplerinden bahsediliyor. İşte başka başka iddialar var. İşte o işte Kıbrıs meselesi var. Bu videolarla ilgili Türkiye'nin e, geldiği noktayı değerlendirecek olursak, işte hak, hukuk, adalet, demokrasi derken bir yandan bir yandan da e, işte bir e, suç örgütü lideri e, deniyor, mafya babası deniyor. Sedat Peker'in çektiği bir video, e, birkaç tane video aslında insanları kara kara düşünceye sevk etti. Biz ne hale gelmişiz, meğer iktidar hangi ilişki içerisindeymiş diye. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Bu çok net, çok adını doğru koyalım. Bu ülkede hatırlarsanız Ecevit şunu söylemişti. Doğan Ez öldürüldüğünde bir yere kadar gidebiliyorum demişti. Katledilmişti Doğan Ez. O günün Cumhuriyet Savcısıydı. Ve bir yere kadar gidebiliyorum, daha fazla gidemiyorum demişti.
Onun arkasında biz JITEM'leri gördük, onun arkasında biz kontrgerillaları gördük, onun arkasında bir kapalı kapılarından örgütlenmeleri gördük. Ve sözüm ona devlet adına, sözüm ona hükümet adına, sözüm ona rejim adına, sözüm ona devlet adına, devleti koruma adına birçok zaman gerçekten çok hukuksuz, çok kanunsuz işlerin yapıldığını biz biliyoruz bu topraklarda. Çeşitli, ama hiç bu kadar çetelerin, mafyanın ve siyaset ilişkisinin egemen olduğu bir tarihi bilmiyoruz. Çünkü şu anda deşifre edilen şahsın ortaya koyduğu anlayış, birlikte ortaklık ettiği bir anlayışın argümanlarını anlatıyor. Yani biz o işin içindeydik, biz beraberdik, biz birlikte bunları yaptık, ona para verdik, bunda bilmem ne yaptık, bunu buraya gönderdik, o bakanla şunu yaptık, bu bakana bunu dedik, oradan o paralar oraya gidecek, burada o paralar buraya gidecek. Şimdi dışarıdan birinin buna bilmesi mümkün müdür? Değildir. O zaman şunu görelim.
Son olarak bir de şey iddiası çıktı işte Binali Yıldırım'ın servetinin Sabancı ve Koç'u çok geride bıraktığı, yirmi altı milyar doların üzerinde bir para sahibi, servet sahibi olduğu iddiaları yine C H P'li milletvekilleri tarafından gündeme getirildi. Ya ne oluyor on sekiz yılda nasıl Sabancı'yı Koç'u geride bırakacak bir servet edinebiliyorlar?
Ee, çok net şunu söyleyeyim ve bitireyim. Ee, özellikle onu yarım bırakmak istemiyorum. Dolayısıyla şu anda deşifre yapılan televizyonlarda toplumun çok büyük bir kesiminin ilgi duyduğu şey aslında şu andaki çürümüş siyasetin, çürümüş yönetiminin bir parçası olan diğer parçalarıyla olan dost ilişkisini anlatıyor. Çok net. Bunun başka bir açıklaması yok. Size gelince, sizin sorunuza gelince de. Şimdi efendim, bu ülkede kırk yıl mühendislik yapan, kırk yıl kamuda çalışan, en üst organlarda çalışıp kamu görevi yapıp bir insan emekli olduğunda ancak bir daire alabiliyor.
Evet.
Şimdi siz on beş yılda on altı yılda iktidar oluyorsunuz.
Evet.
Bilinmeyen bir servete sahipsiniz. Bakın on beş yirmi milyar dolar deniyor ama bilinmeyen bir servet. Ya bir devletin bakanının, bir devletteki milletvekilinin, bir devlette halk, hükümetin içindeki birilerinin şeffaf olmaması ve bunu kendine hak görmesi ve bunu sorgulayan bir mekanizmanın olmaması demek ne demek? Çürümüşlük demek. Yok demek. Halkın yok sayılması demek. Gel sandıkta oyunu kullan, ondan sonra git. Sen bana kulluk edeceksin, kölelik edeceksin. Şimdi şöyle bakalım. on sekiz yılda bakın. iki bin iki, bin dokuz yüz yirmi iki. Kaç yıl var? seksen yıl. Değil mi? seksen yıl.
Evet.
yirmi iki, iki bin iki, seksen yıl. seksen yılda bütün iktidarlar Atatürk, Menderes, arkasından gelen Demirel'i, Bayar'ı, İnönü'yü hepsi yedi yüz kırk milyar dolar gibi bir para harcamış. iki bin ikiden iki bin yirminin sonuna kadar iki nokta dört trilyon dolar para harcanmış.
Ve bir sürü şeyde kayıp. yüz yirmi sekiz milyar dolarlar kayıp. Varlık fonu gitmiş.
Bir de üstüne üstlük
Ha.
İşsizlik fonuna çökmüşler.
yetmiş milyar dolarlık özelleştirme. Yetmez. O büyük proje diye halka süsledikleri bizim aslında bugün bizi, babamızı, abimizi ve yirmi beş yıllık gelecek kuşakların tümünü teslim almış o büyük soygun projeleri var.
Garanti borçlanmalar.
Bakın sadece şehir hastanelerinde bu halk yirmi beş yılda cebinden yüz kırk iki milyar dolar ödeyecek.
Köprü ve otoyollar hariç.
Evet.
Köprü ve otoyollar, sadece hastanelerden bahsediyorum.
Evet.
Şimdi böyle baktığımızda bizim Anadolu'da bir söylem vardır. Pazara gidersiniz. Bizim Anadolu'da biz e, şeydir, pazarda her şey serbesttir ya. Şimdiki gibi öyle maske meselesi falan olmadığı için rahat rahat böyle gidersiniz, dolaşırsınız. Gelir. İşte bir parmak balı onun ondan alırsın, bir parmak balı öbüründen alırsın, bir parmak balı öbüründen alırsın. O zaten pazardan çıkana kadar dost.
Karnınızı doyurur çıkarsınız.
Şimdi bunlar da böyle ya. Verdikçe verdi Allah bunlara. Verdikçe verdi. Sorgulayan da yok. Hakim elinde, savcı elinde, işte adam açıklıyor. Diyor ki siyasetçiye on bin dolar verdik.
Evet.
İşte şurada şunu verdik, burada bunu verdik. E bunlar savcıydı ya hani.
Hani Cumhuriyet değerleri uğruna.
Hani bunlar devletin savcısıydı ya. Hani hukukun görevlerini yerine getireceklerdi ya.
Evet.
Dolayısıyla böylesine artık hani o kelimeyi çok kullanmak istemem o cümleyi ama at izi it izi meselesi vardır ya. Ama gördüğümüz şudur, yine Anadolu'da bunun çok önemli bir ifadesi vardır. Çakallar meselesi, kemik meselesi. Yani dolayısıyla e, çok büyük bir çürümüşlüğü görüyoruz. Ama bunu yenmek bizim elimizde. Bu tespitleri biz zaten yapıyorduk, farkındaydık. E şimdi kendi işlerinde çürüdüler. Bu bölüşüm ilişkisi, bu paylaşım ilişkisi aslında FETÖ meselesi de öyleydi. Bu ülkenin kaynaklarını ve olanaklarını elde tutma meselesiydi. Fakat iki cambaz bir ipte oynayamadığı için bu durum oldu. Ama bedelini halka ödetip bu defa siyasi ranta çevirdiler işi. Bugün de yaşadığımız dolayısıyla böyle bir aslında e, çet, sistemin çeteleşme modelinin bir parçası kendine döktü.
Evet.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Vekilim teşekkür ederiz. Sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, sizi tekrar ağırlamaktan gurur duyacağız.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
İyi ki varsınız.
Ee, bu aktüel yayınlarımız sürecek. Şimdilik e, veda ediyoruz. Ama birazdan e, yeni konuklar, konuklarla e, gündemi konuşmaya, tartışmaya ve buradaki buluşmayı aktarmaya devam edeceğiz. Esen kalın.